G-Shock tasarımcısının hayali her ne tür darbeye maruz kalırsa kalsın, yüksekten yere düşse bile kırılmayan bir saat geliştirmekti. Bu hayale ulaşmak için Casio'nun mühendisleri bitmek tükenmek bilmeyen bir enerjiyle çalıştılar. Ve bu yoğun ve hummalı çalışma sonucunda G-Shock doğdu. Yıl 1983. Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ama bu defa farklı bir video, kitap dışında. Size efsane olmuş bir saatten bahsetmek istiyorum. Casio 5600. Casio elimizde bulunan model Casio DW G-SHOCK 5600 E1VER. Biraz uzun bir ismi var. <laughs> Ama özetle Casio 5600 diyebiliriz. Daha doğrusu Casio G-Shock 5600. Efsane Casio'nun baş saat tasarımcısı Kikuo Ibe'nin düşse bile kırılmayacak bir saat üretmek istemesiyle başlıyor 1983 yılında. Ibe ve 3 mühendisten oluşan ekibin Triple Ten yani 3 onlu olarak isimlendirdiği 3 tasarım kriteri vardı. 1. 10 metreden düşse bile dayanıklı, kırılmayacak. 2. 10 bar su basıncına kadar su geçirmez. Ve son olarak 10 yıl batarya ömrü. 200 prototip üzerine yapılan çalışmalar 2 yıl sürüyor ve 1983'te ilk G-Shock saat ortaya çıkıyor. İlk modelin çıkışından sonra 1984 yılında bir hokey oyuncusunu G-Shock takarken gördüğümüz bir reklam yayınlanıyor. Bu tarihten sonra polis memurları, itfaiyeciler, sert ve zorlayıcı aktivite sevenler arasında popüler oluyor. Günümüzde ise G-Shock'lar bir kültür ürününe dönüşmüş durumda ve her saat severin, her koleksiyonerin koleksiyonunda mutlaka en az bir tane bulunan bir saat markası haline gelmiştir. Binlerce G-Shock modelinden sadece ilk üretilen modelden birebir esinlenerek tasarlanan modellere 5600'lü model isimleri verilmiştir. İşte elimizdeki model de G-Shock 5600 DV 1VER şeklinde. Şimdi saat çok şık görünümlü. Zaten şöyle baktığınız zaman saatin ne kadar sağlam, dayanıklı olduğu görülebiliyor. Zaten Casio'yu herkes bilir. Gerçekten çok dayanıklı ve şık saatler üretiyorlar. Şöyle göstereyim. Üzerinde bir çıkıntı var. Adeta saat bir yere asılı gibi içinde.
Tuşları burada 4 adet tuşu var. Tuşlar da biraz içeri gömmüşler. İstenmeyen dokunuşlar ya da bir kazaya mahal vermemek için gömmüşler içeri. Ama siz basmak istediğinizde çok zor değil. Böyle basabiliyorsunuz. Bu şekilde. Şöyle yakınlaştırmaya çalışayım. Evet. Gördüğünüz gibi saat var. Ay var. Gün var. Hepsini görebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar kolda çok şık duruyor. Günlük kullanıma çok uygun. Hafif de bir saat, sadece 53 gram. Şöyle taktığımızda gördüğünüz gibi gayet silikon bir kordona sahip. Burada ışığı var. Yeşil bir ışık var. Şimdi tuşları A, B, C, D diye isimlendirirsek C tuşuna bastığımız zaman değişik fonksiyonları görebiliyoruz. Burası alarmı. Tekrar bastığımızda bura kronometre ama geriye doğru sayan. Mesela 5 dakikalık bir şey yapacaksınız. 5 dakika ayarlayıp geriye doğru sayıyor. Bunun belki özel bir adı vardır ama ben bilmiyorum. Devam ediyoruz. Bu normal bildiğimiz kronometre. Ve bu tekrar saate dönüş. Bu şekilde. Bu model arkadaşlar şu an G-Shock'un binlerce modeli var. Rengarenk, yuvarlak da var. Hatta ilk çıkan model dikdörtgenmiş. Sonra uzun süren çalışmalar sonucunda en sağlam modelin ve en şık modelin kare olduğuna karar verilmiş ve o şekilde yapılmış. Ve bu elimizde bulunan 5600 modeli G-Shock serisinin ikonik modellerinden, yani efsane olmuş model, en klasik modeli diyebiliriz buna. Yoksa normalde binlerce modeli var. Rengarenk. Yani ama dediğim gibi efsane olmuş modeli, en klasik modeli bu. İmkanı olanlara tavsiye ederim. Şimdi bu saat peki ne kadar? Ne kadar gözden çıkarmanız lazım? Bunu Almanya'da Amazon'dan şu an 63 euroya alabilirsiniz. 63 euro.
Ama en son bir hafta önce bakmıştım. Türkiye'de hepsi burada da 2000 liranın üzerindeydi. 2000 liranın üzerindeydi, evet. Maalesef Türkiye'deki kurlar, dolar, euro fiyatları uçup gittiğinden dolayı Türkiye'de almak isterseniz gözden çıkaracağınız miktar bir hafta önce 2000 üzerindeydi. Şu an ne kadar oldu bilmiyorum. Çünkü kuru takip edemiyoruz artık maalesef. Maalesef. Evet. Şöyle şık bir kutuyla geliyor metal. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.